Merhaba arkadaşlar, ben Onur, sizinle Civilization beş oynuyoruz. Şimdi öncelikle ben bir video çekmiştim. O video, bir saniye ses fazla. Heh. O video fail oldu. Ses sonradan geliyor, video önceden geliyor. Karışık bir durum oldu. Şimdi tekrar çekeceğim. Dur bir saniye ama ilk önce ayar yapmam lazım kasmaması için. Video ayarları. Low, medium, low, high. Medium, medium. Low'lar çok fazla ya yalnız. Low. Medium. Bilmiyorum, kasmaması lazım. Kusura bakmayın, bu kadar <laughs> düşükte izlemek ben de. Oynamak ben de istemiyorum ama. Kasması da benim canımı sıkıyor yani. Bilmiyorum ne olacak. Şimdi. Zaten önceki videoda seçmiştik yani. Sultan Süleyman'ı seçmiştim ben. O çünkü yani ne bileyim onu seçtim. O, onunla belki yaparız yani. Oyunu oynayarız diye seçtim. Bir sürü lider var. Yunan lideri. Hepsini tek tek söyleyeceğim ama çünkü ikinci kez çekişim olduğu için sıkılıyorum böyle. <laughs> Devam devam çekiyorum. Dur bakalım. Sezar, Roma'nın, Almanya'nın, Rus, Persler, bir sürü ırktan liderler var. Şimdi onlar da Napolyon bizim. Napolyon'u severim. Ama ben Sultan Süleyman'ı seçiyorum. Oyun zamanı standart. Normal zorlukta oynuyoruz. Mal değiliz yani, yapabilirsek yapacağız. Dünyadayız. Harita geniş. Öyle geniş. Topraklar büyük. Nasıl setup deyince on beşe yirmi sekiz şehir. İlk çağdan başlıyoruz. Bunlar ayarlı. Start. F P S çok düşüyor ya.
Blessings of God be upon you, O great Emperor Suleiman.
Bu benim sıkıntım.
Your power, wealth, and generosity all over the world.
Şey diyor burada.
Truly are you called Magnificent.
Tanrı'nın yeryüzündeki gürcüsü güzel İmparator Sultan Süleyman, senin gücün,
Your empire began in Bithynia, a small country in eastern Anatolia, in the twelfth century. Taking advantage of the decline of the great Seljuk Sultanate of Rum, King Osman the First of Bithynia expanded west into Anatolia.
cömertliğin, e, şanın tüm dünya tarafından biliniyor. Magnificent your
Over the next century, your subjects brought down the empire of Byzantium, taking its holdings in Turkey and then the Balkans.
Ha, ilk olarak diyor. Ya ilk olarak demiyor da başlangıçta
In the mid fifteenth century, the Ottomans captured ancient Constantinople, gaining control Of the strategic link between Europe and the Middle East.
küçük bir ülke olarak Eastern Anatolia Doğu Anadolu. Hmm.
Your people's empire would continue to expand for centuries, at its height governing much of North Africa, the Middle East, and Eastern Europe.
Ha, kur, ilk olarak diyor Batı Anadolu'da diyor kurdu diyor şeyi.
Mighty Suleiman, heed the call of your people. Bring your empire back to the height of its power and glory, and once again the world will look upon your greatness with awe and admiration.
Sonra Bizans'ı yıkıyor.
Will you accept the challenge, great emperor? Will you build an empire that will stand the test of time?
Sonra da tüm dünyaya yayılmasından bahsediyor işte. Hmm, hmm. Will you accept the challenge of great emperor? You will build. Ha, şimdi diyor test zamanı diyor. Hop. Kasmazsa seviniriz tabii ki de.
Excuse me.
İnşallah fail olmayız ya. Çölde miyiz yine?
Consider some.
Çöldeysek Arap'la Arap'la.
This is a good place to found a city.
Şehir kurmak için diyor iyi yer diyor. İyi, iyiyse iyidir canım. Al kurayım şehrimi. Şimdi bir teknoloji ağacımız var.
Excuse me.
Sizinle birlikte görmemiz gereken. Tamam.
Excuse me.
Söyledin az önce. Niye tekrar tekrar söylüyorsun? Granary. Pottery. Bu hayvancılık değil de şeycilik böyle. Bu. Pottery. Ne ya? Ya bu pottery, bu şey yapanlar vardır ya ondan. Ya ilk başlangıç şey olarak işte. Portericilik, hayvancılık, okçuluk, madencilik. Buna bakacağım. Hayvancılıkla başlıyorum ben klasik. Hop. Şimdi şimdi bir ordumuzu, of aman tanrım. Üretim seçelim hemen. Hemen bir keşif birliği üretiyoruz ve next turn diyoruz.
I have some.
Hmm, pek çok savaş Türk milleti oldu. Yaşa Türk milleti. Oha ya, yedi sekiz dokuz F P S. Kasmaları ben bir çö-, çözeceğim dediğim zaman oyun Şu kasma yapılabilecek hiçbir şey yok. altmış F P S'de çekmekle alakalı. otuz F P S'de çekeceğim. Sizi sevmeyeceğinizi biliyorum ama yapacak bir şey yok. altmış F P S'de çektim bu bölümü. otuz F P S'de çekeceğim bir dahaki bölümü. Kusura bakmayın. yirmi dakikada çekeceğim ilk bölümü, siz şey yapmayın diye. İşte buradan herkes sıra sıra.
Ancient.
Şimdi bu Ancient Ruins nedir beyler? Tarihi kalıntı. Bunlar bize kültürel olsun, altın olsun, mutluluk olsun ya da başka bir şekilde ordu gelişimi olsun dönüyor, teknolojik gelişimi olsun. Ruins Explored. Şimdi map'i biraz daha ayrıntılı gördük şu bölümlerini. Bana bunu verdi mesela. yüzde doksan Afrika'dayız. Da çok gitmeye gerek yok çünkü orada barbar kavimleri var. Birlik yollarken başka türlü yapacağım. Barbarlar bizim en büyük düşmanımız olacak ilk başlarda, sonra devletlerle kapışacağız. İlk barbarlar devamlı böyle saldıracak bize. Barbar kavimleri. Şöyle gidelim. Ya da şöyle mi gidelim, ne yapalım? Şöyle bir yürü bakalım. Afrika'da olduğumdan o kadar eminim ki. Neyse şöyle dursun bakalım. Başlangıçta yap-, yapabilecek ne sınırlı. Da sonra gelişiyor oyun. dokuz on F P S'de çekiyorum. O da benim canım sıkıyor şu an ama. Öyle takılsın. Ne diyeyim yani. Kimlerle tanıştık?
Приветствую тебя, незнакомец. Если твой ум и такт сравнимы с твоей привлекательностью, мы замечательно поладим.
Ruslarla tanıştık. Katerina of Russia. It's, it's good to meet another player. Diğer oyuncularla tanışmak. Dünya üzerindeki diğer oyuncularla tanışmak iyi bir şey. One on subject can be so tiresome this.
Tek kişi olmak sıkıcı sence de değil miydi? Goodbye diyorum ben de ona. Ha ha diyorum. Ha tamam falan. <laughs> Yok lan öyle bir şey. Ha, sen ne biliyorsun tamam mı? Böyle bir şey demiyorum sana. Öyle bir dünya yok. Burası farklı bir dünya yani. Lan Nova aldım yine kasıyor. Şöyle bir bakım yaptırayım bir. Şuradan yürüyeceğiz ya. Saldırmazlar inşallah şehrime. İngilizler dalmayın tamam mı bak. Da başlarda dalmıyorlar zaten. Başlarda insancıllar çünkü. Türkiye savaş açmıyor. O müsaade ediyor biraz gelişin diyor sonra. Fazla ölük ölük. Tamam, keşif orduları. İstanbul'dan üreteceğiz.
The city screen provides a detailed view of your city's
İşçi. Tabii ki de işçi. Tarım. Tamam, tutun her şeye işçi. Of aman tanrım. Nerede? Şurası da İngilizlerin. Buradan akacağız. Bir saniye. Change production değil. Değil değil. Ne yapıyoruz? Production fokuslu. Ama öyle kalsın. Bir şeye bakıyorum. Her şey size şeyi söylemeyi unuttum. Dur. Anlatarak gideyim biraz ya bari. Burada tarım yani yiyecek fokus atıyor. Yiyecek şeyli gidiyor, odaklı gidiyor. Burada üretim odaklı, altın odaklı, bilim odaklı, kültür odaklı, güzel insan odaklı. Yani ha, kahraman, halk kahramanları çıkıyor bazen şehirlerden. Yani ünlü insanlar. Sizin anlayacağınız kadarıyla.
Excuse me.
Excuse me. Moskova. One Ha, nasıl iletişim kurabileceğini söylüyor. Find city diyorsun. Buradan şehre tıklıyorsun.
Здравствуй.
Of hayvan gibi. Kasıyor yani. <laughs> Hayvan gibi değil. Kadar güzel yani. Goodbye. Sana goodbye diyorum tatlım. Benim bildiğim ha orada tamam.
Biraz ilerlesin. Bakalım durumumuz. İki tur sonra ikinci levelimize geçeceğiz ve şehir biraz daha hızlı gelişecek. Şehir devletleri var. on beş tane şey, şey var. Barbarlar var, şehir devletleri var. Şimdi nereden gideceğim ben şaşırdım şahsen. Bilmiyorum, burası Afrika'da. Şaka şaka, Afrika olabilir. Bilmiyorum. Adım gibi eminim dedim ama. Tamam, burayı ne alacağım? Yani şu... Batı Afrika. Batı Afrika'dayız. Yani eminim. Emin olmaya çalışıyorum yani yüzde seksen oranla Afrika'da olduğuna oran veriyorum size. Var mısınız iddiaya? <laughs> Değil de. İstanbul level atladı. Level up İstanbul. Okçu birliklerim oldu yeni.
You now have a ranged unit.
Tank diyor. Tamam, buradan devam o zaman. Ne olduğunu anladık olayı. Burası Afrika'nın olduğu belli oldu. Ben buradan Türkiye, Arap coğrafyasından Türkiye'ye geçer. Oradan Avrupa'ya. F B B. Takılırım. Biraz şeyin gelişimini azaltıp tarım şey insanların ya, ol-, olmasını sağlayacağım. Okçuları şuraya çekelim ki şehir koruması. Şimdi, şimdi biz keşifçilerimiz okçu oldu değil mi? Sevmedim bu işi ama olsun. Of of of. Kasmayı önleyeceğim. Sizin de sevmediğinizin farkındayım ama. Tamam, şunu alır öyle devam edelim. Hayvan gibi F P S. otuzla çekecektim işte. Niye zorluyorsun? Benim bilgisayarım o kadar iyi bilgisayar değil ki. Neyse, Ruslar uzayın. Çok takılmayın yanında. Saldırırsınız saldırırsınız. Ağzınıza yani.
I have some information that may be of use.
Of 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 aman tanrım diye. yedi level sonra iş çıkacak. Bir level sonra bir araştırmamız tamamlanacak. Şimdi bu araştırmalarla ilgili de bir saniye. Hop, bir sürü araştırmamız var. Sonunda şeylerimiz var. Çağlarımız var. İlk çağ. Bir verir misin şunu? Şunu şunu ver. İlk çağ, klasik çağ, orta çağ, Rönesans, endüstriyel çağ, modern çağ, gelecek çağ. İşte başladık biz baştan bakalım.
Thou shalt not muzzle the ox when he
Hayvancılık keşfedildi. Siz go. Şu okçuları da önümüze çekelim. Of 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 of. Bilim seçiyoruz hemen. Ormanları temizlemek için. Next turn. İşte böyle biraz başları durgun geçiyor ama sonra. Neyse beyler, ben birazdan kapatacağım. Bu böyle gidiyor işte. Başlangıç videosu olduğu için ve biraz da kastığı için kapatma isteği duyuyorum. Çünkü kasması benim canımı hakikaten sıkıyor. Şöyle bir gönderdim bilgiyi. Tamam. Şunu da şöyle şehrin önüne çekelim. Gelir misin? Bak bak bak. Bu kadar olur yani. Neyse. Save game. Orada bir sürü şey yapmışım. Afrika diye kaydedeceğim herhalde. Silmesi bile ağır. Afrika. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın eğer severseniz. İzlemek isterseniz, görelim derseniz, belki bu iş, bu bölüm kalsa belki bu işten bir şeyler çıkar derseniz. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yani beğenirseniz sevinirim. İyi günler hepinize. Bugün zaten pazar. Yeni bir hafta başlıyor. Bugün yine koyacağım yani. Bugün çektim, bugün koyacağım. İyi günler hepinize.